Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugün size serama gelen yaz çiçeklerimi çekmek istedim. Şöyle bakın. Papatyalar rengarenk, küpe çiçekleri. Burada yine ortancalar. Çok güzel yeni geldi rengarenk. Burada çeşitli yaprak güzelleri, minnak menekşeler, bodur güllerim, karanfiller. Artık yaz geliyor arkadaşlar ve yavaş yavaş yaz çiçeklerinden de getiriyorum serama. Şöyle güller, çok güzel renkleri tatlı. Burada açelyalarım var. Yine başka bir tür papatyalarım var. Yine güllerim var. Arkadaşlar konu bulmakta çok zorlanıyorum. Bu aralar biraz yoğunluğum var. Ama video günlerimi de boş geçirmemek amaçlı bu videoyu çektim bugün sizlere. Umarım izlerken keyif alırsınız. Şöyle bir seramdaki diğer çiçeklerimi de göstermem gerekirse. Orkidelerim var. Bakın renkleri çok güzel. Şunlar da gala çiçekleri. Somon rengi orkidem. Şöyle bakın. Farklı farklı türler. Yine gala çiçeklerimin farklı renkleri. Bu şekilde arkadaşlar. Şuradan kauçuk çiçeklerim var. Kalançolarım.
Milli, kırmızı millilerim ve iç mekan çiçeklerim arkadaşlar bunlar. Çok güzel türlerdir. Dayanıklıdır. Zazaları biliyorsunuz. Zamiokulkas. Paşa kılıçlarım, bodur türleri, monsteralarım, flamingo çiçeklerim, fil kulaklarım. Her türden var arkadaşlar. Şöyle bonsailerim de var. Bakın. Evet. Umarım izlerken keyif alacaksınız. Şöyle bir genel açı alayım. Burada kerilerim var, kalp, sukulentlerim. Böyle bir küçük seram var dostlar. Bu videoyu da bu şekilde tamamlamış olalım. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, yardım ederseniz çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle Yunanistan'dan sevgilerle hoşça kalın.